Burası o yönden iyi ama bunun için kötü.
Ha, bunun için kötü. Buna tabure koyuverseniz camları kapatıp oradan çıkıp görse şöyle.
Gene de şey burası ya.
Ya tabii aşağısı gibi olmaz. Orada birebir onlarla diyalog kuruyordu o. Balkondan.
Camları çıkar seçkin.
Hı?
Azıcık kaldır istersen böyle.
Aman.
Aman ha Seçkin, Allah korusun. İş çıkarmayın. İş. Bizim patronun köpeği de eğitilmesi gerekiyormuş Mehmet. Cins köpeklerden ufacık. Şöyle. Kaç para biliyor musun? yirmi bin lira vermiş eğitmene.
Oha.
Yeni bir eğitmen buldu, beğenmemiş ötekini. kırk beş bin lira istemiş eğitmen. Onu iste.
Buradan mı gidiyoruz kısmı?
Evet, sağdan.
He.
Evet, buradan bak tek yön yaz.
Burada.
Bizim mahallede de bir tane Barış diye bir adam var. Onun da köpeği var böyle beyaz.
He.
Cins köpeklerden. O da denize gidiyorlar. Denizde gece on ikilerde şeye gidiyor. Ee, balık avlamaya gidiyor bir yere.
Adam.
He.
He, tek başına ıssız böyle.
Ee.
Orada bir tane daha köpek buluyor küçük. Atmışlar.
Ah yazık.
Cins köpekmiş o da. Çok eziyet etmişler köpeğe.
Hadi ya.
Hii.
Dişlerini mişlerini kırmışlar.
Hmm.
Onu sahiplendi işte.
Sağdan.
Veterinere götürdü gitti. Ameliyat ettirmiş.
Sağda da şuraya bir yere koyalım.
otuz bin lira.
Öyledir.
Para vermiş.
Öyledir. Ameliyatlar pahalı.
Şuraya koyalım.
Mehmet dur. Karşıya gir bak Mehmet.
He.
Ah yazık ya, bak hayvanı sevmeyebilirsin.
Ufacık kedi kadar bir şey. Bundan da ufak.
Ha, böyle şey gibi, oyuncak gibi.
Hadi be.
Bunun yarısı kadar böyle.
Biliyorum onları. Sivri kulak.